Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Morun yanındayız. İçinden geçmeye, şöyle sağlamından ödemeleri de toparlamaya geldik. Şimdiden şanslarımız, patlamalarımız ve çarpanlarımız bol bol olsun diyelim. Abi şöyle hiç beklemeden 4800'den yapıştırdık bakalım. Hadi moruk, sağlam ödemen lazım. Boş geçmemen lazım ve çarpanlarını da hiçbir şekilde eksik etmemen lazım. Ne kadar yüksek çarpan varsa bekliyorum bugün senden. 2'den ziyade 20 olur, 50 olur, 100 olur. Yeter ki at anasını satayım ki. O patlama bile yapmıyor ya. Gerçekten patlama bile yapmıyorsun. Hadi artık. Bir müdahale şöyle. Bomboş ya. Gerçekten bomboş. Kimseler yok amına koyayım. Gerçekten kimseler yok. Daha 3 çarpan alabildik. Yani hiçbir şey alamadık desem yeridir. Patlama bile yapmıyor. Şu rezilliğe, kepazeliğe bakar mısın amına koyayım ya? Gerçekten rezil bir insansın ya. Cidden rezilsin. Bak 8 çarpan biraz devam etmesi gerekiyor. Kupalar. Güzelsin lan, biraz daha devam et. Maviler morlar devam ettin. Kırmızı indirdin. Yüzük indirdin, bir çarpan daha indirdin. Nice. Güzel. Kılçıksız aldık ya. Tek spinde 8500. Abi vermedi vermedi. 2-3 küfür ettim, bir kendine geldi ya gerçekten. 2-3 küfüre kendine geliyor böyle. Arada yapmak gerekiyor. Cidden arada yapmak lazım. Güzel. Uzatmayı da aldık. 6 spinimiz, 13'te çarpanımız var. Bakalım bir ekstrasını yaparsa. Harbiden 10 numara 5 yıldız olur. Maviler, sarılar. Belki kırmızı, belki yüzük ya da taç. Güzel olurdu ama sıkıntı yok. Bakalım son 5 spinde bir şeyler olacak gibi. Yapabilir abi. Yani yapmasını bekliyorum en azından. Devam ettin lan güzelce. Morları indirdin. Şimdi kupaları indirdin. Ardına maviler. Fena değil. Kılçıksız. Kılçıksız bir ödemeyi aldık. 2700 aldık buradan da. 20 çarpanımız var bakalım. Böyle son spinde bir ekstra bir şeyler yapabilirse sıkıntı yok. Canı sağ olsun. Tertemiz. 12.400 aldık. Almışken de 4800'den devam edelim. Hiç totemi bozmayalım o zaman. 4800'den yapıştırdık tekrardan. Aynı şekilde istiyorum bak. Kaldır. Güzel bir çarpan. Ya taşları patlatmışsın. 480 katını vermişsin. Yani orada yapman gereken bir çarpan atmak. Buraya da atabilirsin. Morlar devam ettin. Kum saati indirdin. Yeşil indirdin. Gözünü seveyim ya. Harbiden gözünü seveyim. Yani yapabildiğinin en iyisini yapman lazım. Ama sen bir tık kolaya kaçıyorsun. Ama mavi mor taç yapacak da. İşte zamanını bekliyor herhalde. Tam ayıkamadım ama. Güzelsin. Çarpan gelsin. Sarılar morlar. Kaldırdın. Mavi indirdin. Sarı indirdin. Bir de çarpan indirdin. Ya dede. Harbi ağır söverim sana bak.
Oğlum bir şeyler yapman lazım artık ya bak. Az önce ne kadar güzel ödemeler verdin, şimdi hiçbir şey yapmadın. Cidden hiçbir şey yapmadın. Yani bomboş geçtin. Cidden ve bomboş da bitirdi anasını sikeyim ya gerçekten. Bomboş bitirdi abi totem. 12.000'den yapıştırıyoruz bakalım. Böyle sağlam bir ödeme istiyorum. Şapkadan tavşan değil, tavşanlar istiyorum. O derece güzel bir ödeme lazım. Direkt çarpan bak. Direkt çarpan at. Kaldır. Oğlum atsana çarpanı. Neyi bekliyorsun ya? Direkt çarpan atacaksın ya. Çok zor bir şey değil. Yüzük. Kırmızı. Güzelsin sen. Yüzükler de geliyor. Bir çarpan daha atman lazım. Mavilerle bir çarpan daha gelsin. Nice. Şimdi mor. Kum saati. Güzelsin güzel. Sıkıntı yok. Kılçıksız aldık buradan. Güzel aldık. Devamı gelsin işte ya. Şöyle. Devamı gelmesi gerekiyor bol bol. Dediğim gibi abi direkt çarpan. Hiç yani sinirsiz stressiz çarpan istiyorum. Bu arada çarpanımız güzel. Yeterli sayıda spinimiz de var. Dediğim gibi tavşanla çıkarsa güzel ödemeler alırız. Bir müdahale. Tamam, buraya devam ediyorsun bak. Morlar, yeşiller, kupalar, sarılar, kum saatleri devam et. Oğlum biraz devam edeceksin ya. Çok zor değil anasını satayım. Gerçekten çok zor değil bak. İstesen yaparsın. Ama işte istemen gerekiyor sanırım. Hadi sarı indirdin. Mavi indirdin. Abi şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi ya. Çok alakasız ekranlar ya. Cidden ekranlar çok alakasız. Son spinde bir şeyler yap. Yap bir şeyler buraya. Yapman lazım. Abi 10.000'den. Gerro Emerro dedik, yapıştırdık. En azından bir 20-25 bin ödese direkt kaçacağım ya, hiç beklemeyeceğim. Direkt kaçacağım yani. Yüzükler gelirse bir şeyler olabilir. Gelmedi. 3 çarpan aldık. 12'de spin. Bak 10 çarpan. Oğlum patlama yapacaksın ya. Bir tane patlama yapacaksın, alacağız o 10 çarpanı. Bak güzelsin de ananı sikeyim. Bir kere patlayacaksın ya. Bir kere patlayacaksın amına koyayım. Çok zor bir şey değil. Kum saati indir buraya bir tane. Bir tane kum saati bile indirmekten aciz ya. Gerçekten. Bir tane kum saati bile indirmekten aciz. Uzatmayı aldık, fena değil. Umarım güzel ödemeler verir abi uzatmada. Aynı şekilde çarpanı da istiyorum. Maviler, kum saatleri, sarılar, bir de çarpan. Ya donma amına koyayım. Donma işte ya.
Bir müdahale. Mor indir. Sarı indir. Yani uzatma bomboş geçti diyebilirim. Uzatmada hiçbir şey alamadık yani. Cidden uzatmada hiçbir şey alamadık. En azından şurada biraz yüzümüzü güldürmesi gerekiyor. Devam eder mi? Zor. Yok amına koyayım, ekranlara baksana. Ekranlara leş atıyor. Anasını sikeyim ki leş atıyor. Son spin. Yok, cacık olmaz ya. Bundan var ya harbiden bugün cacık olmaz. Sıkıntı. Ananı. Oğlum niye 3'te bırakıyorsun ya? Anasını siktiğimin evladı. İndirmişken 4 tane indireceksin ya. Yeşil, sarı yüzük. Hala bir umudumuz var ama yani çok düşük bir umut. Aman aman bir şeylere beklemiyorum. Belki burada bir ekstra bir şeyler yaparsa. Kırmızılar, morlar, scatter'lar gelsin. İndir 2 tane daha girelim bonusa. 2 tane daha indiriyorsun, bonusa giriyoruz artık. Yok ya, cidden yok. Çarpan da atmıyor ki amına koyayım. Yani ara ödemede insan en azından bir çarpan atar. Ama maalesef o da yok. Bir tane scatter atıp bırakıyor ya da 3'te bırakıyor. Dördüncüyü göstermiyor zaten. Artık şöyle son kurşun diyebilirim. Bakalım maviler, sarılar. Son. Aman koyayım, öldürmüyor ya. Gerçekten süründürüyor. Cidden süründürüyor. Yani olmadı. Yine olmadı. Bir önceki videoda da olmamıştı. Bakalım bunları biriktirelim. En son güzel bir intikam. Güzel bir acısını çıkartırız bence. Sağlık olsun, yapacak ekstra bir şey yok. Vermedi, satın aldık. Aynı şekilde vermedi. Farm yaptık. Onda da vermedi. Vermiyorsa yapacak bir şey yok yani. Daha da fazla zorlamanın anlamı yok bu saatten sonra. At, bir 10.000 daha atıp da zorlayamam. O yüzden yeterli kankalar. Umarım bir sonraki video kazanç videosu olur. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.